Arkadaşlar, bu videomuzda annem de yanımda. Arkadaşlar ben yazlıktayım. Şükran Alp Öksüz öğretmenimin verdiği görev olan ödevimi şimdi sizlerle paylaşacağım.
Kolay gelsin.
Evet. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler. Bir iş yerinde bir haftada 4318 gömlek üretilmektedir. Gömleklerden 1270 eksik kazak, kazaklardan 390 eksik etek üretilmiştir. Bu iş yerinde bir haftada toplam kaç gömlek, kazak ve etek üretilmiştir? Arkadaşlar bu kağıdı ben şey için aldım, işlem yapmak için. Şimdi işlemimizi yapalım. Bir de bu arkadaşlar çıkarma işlemi problemleri testi. İlk önce 4318 ile
Kazak sayısı 1278 daha azmış, değil mi?
Evet.
Kazak sayısını bulmak istiyorsun.
Evet. Şimdi kazak sayısı 4318'den 1270'i çıkartacağım. 8'den 0 çıktı 8. 1'den 8 çıkmaz. 11'den 8, ay 11'den 7 çıktı. 4. Burada kaldı 2. 2'den 2 çıktı 0. 4'ten 1 çıktı 3. 3048 arkadaşlar. Şimdi kazaklardan 390 eksik etek üretilmiştir diyor. Yani 3048'den de 390'ı çıkartıyorum arkadaşlar. 8'den 0 çıktı 8 kaldı. Bu 4'ten 9 çıkmaz. 14'ten 9 çıktı. 5 kaldı. Burada kaldı. 10 vardı, 9 kaldı. 9'dan 3 çıktı 6. Burada kalmış 2, 2 aşağıya. 2658 arkadaşlar. Doğru mu anne?
<laughs> Doğru.
Şimdi 4
Soru istenen ne soruda? Bu iş yerinde
Bir haftada toplam kaç gömlek, kazak ve etek üretilmiştir?
Gömlek, kazak ve etek hepsini toplamam.
Topluyoruz. 4330 18, 3048, 2658. Topluyorum. 8, 8 daha. 16, 8 daha var. 24, 24'ün 4'ü elde var 1. Ay 2. 1, 4 daha. 5, 5, 5 daha. 10, 10, 2 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3, 0 daha. 3, 3, 6 daha 9, 1 de elde 10 arkadaşlar. 10'un 0 elde var 1. 4, 3 daha 7, 7, 2 daha 9, 9, 1, 1 de elde 10. 10 bin 0, 10.024 arkadaşlar.
Güzelce işaretliyoruz. Sonucumuzu bulduk. Şimdi ikinci soruya vakit kaybetmeden geçelim. Çünkü YouTube'da vakit de önemli. Sonra yüklemelerde sıkıntı oluyor.
Bir çıkarma işleminde eksilen 1410 ve fark 820 olduğuna göre çıkan kaçtır sorumuz.
Oldukça kolay bir soru değil mi?
Evet. Yani 1410'dan 820 çıkaramayacak halde de değiliz değil mi anne?
Çıkartma yapması kolaydır ama neyi, hangi işlemi yapacağını, istenenin ne olduğunu bilmen önemli.
690.
Evet, işaretleyelim ve hemen üçüncü soruya geçelim.
Bir çıkarma işleminde çıkan 117, fark 217 olduğuna göre eksilen kaçtır? 117 217 ile toplanacak. 7 7 daha 14, 14'ün 4 elde var 1, 1 1 daha 2, 1 de elde 3, 1 2 daha 3, yani 3 300 ne ya sayı yok anladım. <gasps> 334 sayımız arkadaşlar.
3 basamaklı rakamları birbirinden farklı 3 doğal sayının toplamı 845'tir. Buna göre bu sayıdan en büyüğü en fazla kaç olur? Bu soruyu biraz düşünelim arkadaşlar.
Ne diyor Kutay? Bir daha oku anlamak için.
3
Müsvedde olanı da yanına al. Heh.
basamaklı rakamları birbirinden farklı 3 doğal sayının toplamı 845'tir. Buna göre bu sayılardan en büyüğü en fazla kaç olur?
Şöyle olabilir mi Kutay? En büyüğü 3 tane 3 basamaklı doğal sayı var ve rakamları birbirinden farklı.
Farklı.
Diğer ikisi en küçük 3 basamaklı birbirinden rakamları farklı sayılar olmalı ki diğeri en büyüğü, en büyük rakama ulaşsın, en büyük sayıya ulaşalım.
O zaman 123, 123 daha.
Ama farklı bunlar. İki sayı aynı oluyor. 123, 123.
O zaman birisi 124 olur.
Olabilir.
124 topla. 3, 4 daha 7, 2, 2 daha 4, 1, 1 daha 2, 247, 845 eksi 247 eşittir. Ama bu şıklarda yok işte.
O zaman bir şeyi yanlış anlamışız. Bir daha okuyalım soruyu.
3 basamaklı rakamları birbirinden farklı 3 doğal sayının toplamı 845'tir. Buna göre bu sayılardan en büyüğü en fazla kaç olur? Bakacağız. 123, 100.
Ne düşünüyorsun Kutay? 123 yerine belki de bir rakamları birbirinden farklı en küçük doğal sayı kaçtır? 3 basamaklı. Orada yanlışlık yapmışız. Yapmışsın. Sıfırda var değil mi?
Ya unutmuşum. 1, 0, 2 yani 102 olacak arkadaşlar.
Hı hı.
Bir başa getiremeyiz çünkü. Ay sıfırı başa getiremeyiz çünkü sıfır başa gelirse ikili olmuş olur. Yani iki basamaklı doğal sayılar. 3 basamaklı olması için 102.
Hı hı.
103 daha.
Hı hı.
205 arkadaşlar. 845'ten 247 çıkart, ay 247 demişim. 205'i çıkartalım arkadaşlar. 5'ten 5 çıktı 0, 4'ten 0 çıktı 4, 8'den 2 çıktı 6. 640 arkadaşlar.
Evet, en ufak dikkatimizi hiç dağıtmamamız gerekiyor demek ki. Devam ediyoruz 5. soruda.
Yukarıdaki işlemler aşağıdaki problemlerden hangisinin çözümü olamaz?
Güzel bir soru bence.
Evet.
65 sayısının 20 eksiğinin 15 eksiği kaçtır?
Olabilir.
Olabilir.
Ben okuyabilir miyim anneciğim?
Tabii ki B şıkkı.
65 TL'si olan Ömer 20 TL'ye gömlek aldıktan sonra paranın 15 TL'si ile bir kravat alıyor. Geriye kaç lirası kalmıştır olabilir.
C şıkkı.
65 yumurtanın 20 tanesini Halit, 15 tanesini Merve kırıyor. Geriye kaç yumurta kalmıştır da olabilir.
Evet, Halit'le Merve oldukça çolpaz, değil mi?
Evet.
<laughs>
Çolpaz ne demek bir de anneciğim?
Çolpaz beceriksiz biraz böyle.
Anladım. İlk gün 20 TL, ikinci gün 15 TL harcayan Ayşe'nin kalan parası 30 ise başlangıçtaki kaç liradır? Yanlış.
Yani evet. Cevap 65 ama bu şekilde işlemlerle 65'e ulaşamayız, değil mi?
Evet. Farklı çift rakamlar kullanarak elde edilen 4 basamaklı en küçük doğal sayının birler ve binler basamağındaki rakamların yeri değişiyor. Sayının değeri nasıl değişmiştir?
Demek ki 4 basamaklı olacak. Çift rakamlar kullanılacak. Farklı çift rakamlar kullanılacak. Ve bunlar en büyük mü küçük mü Kutay?
En küçük ve 2046. 0, 2, 4, 6.
Evet, sonra?
Sonra sayının değeri nasıl değişmiştir? Birler ve binler basamağı değişirse 6, 2'ye yani 6, 6042, 2046 çıktı.
1042. Den.
2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. Burada kaldı 3. 3'ten 4 çıkmaz. 13'ten 4 çıktı. 9 kaldı. Burada kaldı 10 vardı. 9 kaldı. 9'dan 0 çıktı. 9 kaldı. Burada kaldı 5. 5'ten 2 çıktı. 3. 3996 artmıştır. Doğru cevap B.
Hı hı. Benden hızlı kavradın soruyu Kutay. Ben senin kadar hızlı kavrayamamıştım. Evet, geçiyoruz hızlıca. Hı hı.
Bir sinema filmini 8240 kişi izlemiştir. Filmi izleyen erkek seyirci sayısı 4270'tir. Bayan seyircileri ise 3960 kişidir. Problemin doğru olması için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Filmi izleyen erkek seyirci sayısı
Hmm.
8240'dan 4200 ya da 3960 ama
Birisini çıkart bakalım.
evet, 4270'i çıkartayım ben. 0'dan 0 çıktı 0. 4'ten 7 çıktı. Çıkmaz. 14'ten 7 çıktı. 7 kaldı. Burada kaldı 1. 1'den 2 çıkmaz. 11'den 2 çıktı. 9 kaldı. Burada kaldı. 7, 7'den 4 çıktı. 3. 3970 olmalı bence anneciğim.
Yani ya bayan seyirci sayısı 3970 olmalı. 3960 yerine 3970. Böyle bir şık var mı?
Var C.
Hayır.
C.
Bakayım. Bakabilir miyim?
3960 yerine
Yok. Öyle demiyor.
yok.
Evet. Şimdi hangisinin yanlış olduğunu bilmiyoruz ya. Şimdi de 8240'tan 3960'ı çıkar. Erkek seyirci sayısında bir değişiklik, oradaki değişikliği vurgulamaya çalışalım. Cevap öyle mi?
Silgimi alacağım anneciğim.
Hı hı.
3960 arkadaşlar. Çıkarıyorum.
0'dan 0 çıktı 0, 4'ten 6 çıkmaz, 12'den 14'ten 6 çıktı 8, burada kaldı. 1, 10, 1'den 9 çıkmaz, 11'den 9 çıktı 3, burada kaldı 7, 7'den 3 çıkma, 7'den 3 çıktı 4. 4380 arkadaşlar.
Yani erkek seyirci sayısı 4270 yerine 4380 yazılmalıdır. Var mı?
Yok.
70 var, 90 var. Peki başka nerede yanlışlık olabilir? Belki erkek ve bayan seyirci sayısını doğru vermişler. Toplam kişi sayısını yanlış vermişlerdir, değil mi? Bir de o ihtimal olabilir. Bir de onu hesapla bakalım.
4270 ile 3960'ı topluyoruz arkadaşlar. 0 0 daha 0, 7 6 daha 13, 13'ün 3 elde var 1, 7 9 2 9 daha 11, 1 de elde 12, 12'nin ikisi elde var 1, 4 3 daha 7, 1 de elde 8, 8230 arkadaşlar. C yani B olmalı.
Demek onu yanlış vermişler. Kişi sayı, bayan ve erkek sayısı doğru ama toplam sayısı yanlış vermişler. Evet, çok güzel. Bu soruyu da bitirdikten sonra yoruldun biraz, değil mi Kutay?
Evet, neden <laughs> yani?
Biraz da hızlı çözüyoruz ama olsun. 8'e geçelim. Derin bir nefes al. Artık ver. <laughs> Yoksa balon gibi patlayacaksın. 8'e geçiyoruz.
Özkan mavi kutucuktan itibaren okları takip ederek belirtilen işlemleri yapmıştır. Özkan son kutucuktaki sorunun cevabını kaç bulur? Yapalım. 1600, 1165, 300 artı 595 toplayalım. 5 0 daha 5 5 5 5 daha 10. 10'un 0 elde var 1. 6 0 daha 6 6 9 daha 15, 1 de elde 16, 16'nın 6'sı elde var 1 1 3 daha 4 4 5 daha 9 1 de elde 10. 1060, 1060'dan 473 çıkar diyor. 73'ü çıkartalım. 473 bir de. Ay.
Çıkartalım. 0'dan 3 çıkmaz. 10'dan 3 çıktı. 7 kaldı. Burada kaldı 5. 5'ten 7 çıkmaz. 15'ten 7 çıktı. 8 kaldı. Burada kaldı. 10 vardı. 9 kaldı. 9'dan 4 çıktı. 5. Burada kalmıştı 0. 587 arkadaşlar.
İşaretliyoruz.
Farkı 1200 ile toplayalım. 0, 7 daha 7'ye 0, 7, 8 daha 8, 2, 5 daha 7, 1 aşağıya 1787. Doğru cevap yani bu, yani toplamdan da şimdi 980 çıkartalım arkadaşlar. 7'den 0 çıktı 7, 7, 8'den 8 çıktı 0, 7'den 9 çıkmaz, 17'den 9 çıktı. 6 burada 8 burada kalmıştı 0, 0 aşağı.
8.
807 arkadaşlar, doğru cevap D.
Evet, çok aşamalı bir soruydu ama güzelce çözdün. Bir çiftçi.
Bir çiftçi yıllık 980 kilogram pirinç yetiştirmektedir. Bu yıl yetiştirdiği pirincin 8970 kilogramını satmıştır. Kalan pirinç nokta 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 kilogramdır. Bu ifadede noktalı yere yazılması gereken sayı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir?
O zaman hızlıca bir çıkarma işlemi yapıyoruz önce.
908, 9800, 8970 çıktı. 0'dan 0 çıktı 0, 0'dan 7 çıkmadı. 10'dan 7 çıktı 3, 8, 17'den 9 çıktı. 8 burada kaldı 8. Tamam. Arkadaşlar şimdi rakamların topları 10 mu yanlış, tek sayıları yanlış, 4 basamaklıdır yanlış, onlar basamağında 3 vardır doğru. Doğru cevap D arkadaşlar.
Evet, son soruya geldik sanırım.
Evet anne. Fatma Hatice'den 3 yaş büyüktür. Meryem'den 3 yaş küçüktür. Üçünün yaşları toplamı 39 olduğuna göre Hatice'nin yaşı kaçtır? Üçünün yaşları toplamı. Hatice'nin yaşı.
39'dan 3 3 çıktı. 33. Yanlış yaptım. Anneciğim biraz yardım alabilir miyim?
Senin yardıma hiç ihtiyacın yok ki.
Ama yapamadım da anneciğim.
Fatma Hatice'den 3 yaş
Büyük. Meryem'den 3 yaş küçüktür. Üçünün yaşları toplamı 39 olduğuna göre Hatice'nin yaşı kaçtır?
O zaman şöyle yapalım mı? Fatma, Hatice, Meryem. Bu birisi Fatma Hatice'den 3 yaş büyük. 3 yaş büyük. Bu da 3 yaş küçükmüş. Üçünün yaşlarının toplamı 39 olduğuna göre, yani 39 olduğuna göre nasıl yapsak bunu? Birkaç türlü yapma tarzı var. Fatma, Hatice ve Meryem. Şimdi bunu Fatma Fatma Hatice'den 3 yaş büyük. Hatice artı 3. Bir kaza atlattık. 20 dakikalık da bir şeyimiz vardı. Tamam. Fatma Hatice'den 3 yaş büyük. Hatice Hatice. Meryem de Hatice'den 3 yaş küçük. Üçünün toplamı 39 olduğuna göre.
39'u 40 olarak mı yapalım, 38?
Yok, 3'e bölelim.
9 3'te 3 bir kere, 1 kere 3 3 çıkarıyorum. 3'ten 3 çıktı 0, 9 aşağıya. 9'da 3 3 kere 3 kere 3 9 çıkarıyorum. 0. 13 arkadaşlar. 13 orta yaş, yani Hatice'nin yaşı. Bence doğru mu anne?
Kesinlikle.
Doğru cevap B. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.